Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üç harflerin sizden uzak durması için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın telefonunuzda ve bilgisayar çıktısı olarak alınız. Kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yavaş yavaş yoluna girecektir. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Çevrenizde sizden ilgilenmeyen biri varsa, platonik aşk olduysa bu kişiye ve bu kişiyi kendinize aşık etmek istiyorsanız boşluk bıraktığım yere kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Altına da aynı şekilde kendi adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı ateşle yakın. Yaktıktan sonra yirmi yirmi beş gün içinde bu kişinin size geleceğini göreceksiniz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.